Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Elif. Evet arkadaşlar, bugün sizlere farklı bir video çekeceğim. <laughs> Hayret, temizlik çekmiyorum. <laughs> Temizliklerden sonra uzun zamandır kendime bir şey almadığımı fark ettim. Tabii çocuk olunca ister istemez her şey çocuğa, her şey çocuğa. Yani bir şeye bakıyorum hemen, aa Asil'in şunu var mıydı? Aa Asil'e şu çok yakışır falan diye böyle oluyor. Annem diyordu zaten çocuktan sonra böyle olursun diye. Aslında zaten çok fazla böyle kıyafet alan bir insan da değilim açıkçası yapı olarak. Hani ya aman farklı farklı giyineyim. Her gün farklı giymeyi severim. Mesela bir kıyafeti 2 gün üst üste giymem mesela. Ama devamlı bir kıyafet alayım, bir şey alayım, öyle bir şey yok. Yani daha çok sadelikten yanayım. Aynı şeyleri farklı şekilde kombinlemeye çalışırım. Çünkü hem boşa masraf hem boşa yer işgali ve onlar bana bir süre sonra yük gibi, sırtımda bir yük gibi geliyor gerçekten. O fazlalık, eşyaların çokluğu hiç hoşuma gitmiyor açıkçası. Bu sebepten dolayı da fazla almamaya çalışırım. Ama dediğim gibi uzun zamandır almadım ve artık ihtiyacım <laughs> olduğu için aldım ve sizlere bunu çekmek istedim. Farklı farklı size kombinlemeye çalışacağım. Ama baştan söyleyeyim, ayakkabı, terlik vesaire giymeyeceğim yani. Çünkü yani var ama altları pis <laughs> olduğu için mecburen bu şekilde kombinleyeceğim. Yani bilginiz olsun. Sadece aldıklarımı bir göstereyim size öncelikle. Şimdi 6 parça ürün aldım. İkisi tunik, bir tanesi kimono ve diğerleri de elbise olmak üzere şöyle 3 tane de elbisem var yani. Bunları sizinle beraber giyeceğiz ve göstereceğiz ve bunları Modasena sitesinden aldım. Açıkçası ilk defa alışveriş yaptım ve memnun kaldım. Yerleri de İstanbul ne taraftaydı? Güngören, Merter taraflarında zaten. Aslında toptancı olarak satılıyor orada. Ama online olarak tabii ki de tek tek alabiliyorsunuz perakende olarak. Ben memnun kaldım. Paketlemesi olsun, kargo hızı olsun, hemen kargoya verilmesi olsun vesaire. Bu süreçte gerçekten memnun kaldım. Ürünleri de gerçekten de üzerinde, site üzerinde yani yazdığı gibi bir farklılık görmedim. Sadece arkadaşlar <laughs> şu ürünü şöyle hafiften göstereyim. Bunun rengi gerçekten farklı geldi. Yani çok daha böyle farklı bir maviydi yani nasıl <laughs> anlatırım bilmiyorum ama daha açıktı. Daha farklı bir maviydi. Ama çok koyu bir mavi olarak geldi. Resmen bir gece <laughs> mavisi gibi. Ama en azından bunu da altta belirtmişlerdi. Çekimlerden dolayı renk farklılığı olabilir diye. Bundan da dolayı teşekkür ediyorum. Bunlara dikkat etmişler en azından. Dediğim gibi hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hiçbir defosu, şusu busu hiçbir şey yok. Gayet iyi ve fiyatları aşırı uygun yani. Ben hatta o yüzden ki ya dedim inşallah bir şey olmaz <laughs> dedim. Hani sipariş verdik ama hadi bakalım deneme mahiyetinde dedim. Ama artık ilk tercihlerimden birisi olacak o site. Bu şekilde arkadaşlar, çok uzattık lafı evet ama hadi başlayalım.
<laughs> Evet, ilk kombinimi yaptım geldim arkadaşlar. İlk giydiğim bir tunik, standart beden, aşırı bol ve aşırı rahat. Kumaşı da şöyle bürümcük kumaş, aerobin kumaş diye geçiyor bunlar ve asla terletmiyor yazın. Asla diyorum çünkü geçen sene bu kumaşı kullandım. Gayet de memnun kalmıştım. Rengi böyle vişne çürüğüyle bordo gibi bir renk. Orada farklı gözüküyor olabilir tabii ki de çekimden kaynaklı olarak. Ben üstüne şöyle bir pembe tonlarında bir şal tercih ettim. Renkli desen her şekilde gider yani bordonun üstüne biliyorsunuz. Şöyle yanlarında iki kocaman cebi var. Şu kısımları dize kadar yırtmaçlı. Ben altına şöyle bej renkli bir pantolon giydim. Bu şekilde ilk kombinimiz arkadaşlar. Çok rahat, çok güzel ve ister zayıf ister çok şişman olun, çok rahatlıkla tercih edebilirsiniz bunu. Dediğim gibi ve hamileler için de güzel bir <laughs> alternatif. Hamileliğimde böyle bir şey bulsaydım kesin alırdım yani. Çok güzel bir kurtarıcı parça. Özellikle tesettürlü hanımlar için diyeyim. Evet, sıradaki kombinimize geçelim. Evet, ikinci kombinimizle sizleyiz arkadaşlar. Şimdi tunik olanı giydim yine. İkinci tuniğim yani. Bu dediğim gibi koyu bir lacivert rengi. Bunun da kumaşı böyle aerobine yakın bir kumaş. Şu anda ismini unuttum <laughs> açıkçası. Ama terletmez olduğunu söylüyor. Hem site üzerinde bu şekilde yazıyor hem de ben yine de orada yazan kumaşın adını araştırdım. Orada da kumaşlarla ilgili bilgiler aldığımda terletmeyen yazlık bir kumaş olduğunu belirtiyorlardı. Evet, bunu da detaylarını şu şekilde göstereyim. Önünde uzun iki parça halinde bu. Siz bunu fiyonk olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz kesip atarsınız yani. Ama ben mesela fiyonk çok seviyorum. Bu şekilde kullanırım yani. Önü de böyle pliseli geliyor aşağıya kadar. Boyu da benim diz altıma geliyor. Benim boyum 1.60 bu arada. <laughs> 1.60'lar için diz altına gelen bir tunik bu. Gayet bol, gayet rahat. Bu da muhtemelen standart kalıp olarak geçiyordu. Yine aynı pantolonu bunda da tercih ettim. Açık renk bir kumaş. Başörtü olarak da böyle yine lacivert, pembe ve bej detayları olan bir eşarp tercih etmiştim. Yani <laughs> umarım güzel olmuştur. Ben yakıştırdım. Şimdi diğer kombinimize geçelim. Evet, üçüncü kombinimle sizleyim arkadaşlar. Bu kombinimde aldığım ürün kimonoydu. Kimonoyu uzun zamandır istiyordum ama hani acaba giyer miyim, giymez miyim, durur mu bir köşede diye düşünürken buna bayıldım yani, inşallah giyeceğim. Bunu da az önce taktığım bu <laughs> şalımla kombinledim. Yani en uygun bunu yakıştırabildim açıkçası ve içime de şöyle bir gömlek giydim. Neredeyse aynı ton şu çiçeklerle beraber yani. Bu gömlek de benim nişan bohçamdaydı. Yaklaşık bir 5-6 yıllık bu gömleğimde.
Yakaları beyaz tabii ama onları da artık şöyle gizliyorum. <laughs> Onlar çok sıkıntı. Ve yine aynı pantolonumu giydim altıma da, bej olan. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle aşırı bol, aşırı geniş. Yani dediğim gibi bedeniniz kaç olursa olsun giyebileceğiniz bir kıyafet bu da. Şöyle bayağı bir açılıyor şu anda, <laughs> gösteremem tabii altım kısa olduğu için açmayacağım. Ama bayağı bir geniş gerçekten. Ve ben bunu ikiye katladım. Şöyle bakın, şu iç parçası şu tarafta, yani o derece geniş, bol bir kıyafet olmuş oluyor. Ve bu şekilde bol ve salaş kıyafetleri de böyle atarak başörtümü yapmayı seviyorum. Bu şekilde dolayarak. Böyle daha çok yakıştırıyorum yani. Tabii ki de yorumlarınızı bekliyorum. Ay yakıştı yakışmadı vesaire diye. Teşekkür ederim şimdiden de yorumlarınız için ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Arada da bunu sıkıştırayım. <laughs> Ve sırada dördüncü kombinimize geçelim. Evet, dördüncü kombinimle sizleyim arkadaşlar. Bu kombinim elbise. Hemen şöyle yakından bir detaylarını göstereyim. Böyle papatyalı, mint yeşili, taban rengi, papatyalar beyaz ve üzeri böyle turuncu detayları var. Turuncu, sarı, kahverengi arası renklerde siyah ve çizgiler var. Kolları böyle lastikli, büzgülü. Bunun da kumaşı dediğim gibi diğer o bilmediğim kumaşla aynı. Yani bu da terletmez diye geçiyor. İncecik, güzel, tam bir yazlık. Hemen şurada yakındayken de bunu da göstereyim. <laughs> Burası lastikli bu arada bu elbise. Ve bir kemeri geliyor yine aynı renginde. Ben bunu şu anda bir fiyonk yaptım ama takmaya da bilirsiniz. Ya da ben lastiğin gözükmesini pek istemem açıkçası. Ya da şöyle bir dolayıp atabilirsiniz. Tam böyle yazda, köyde, kır düğünlerinde, artık nerede isterseniz çok güzel bir şekilde giyilebilecek bir elbise. Şöyle boydan göstermeye çalışayım. Benim çok hoşuma gitti. Rengi falan özellikle. Tam böyle baharlık, yazlık bir elbise olarak geçiyor. Başörtü olarak da böyle açık renk bir şal tercih ettim. Umarım güzel olmuştur. Ve şimdi 5. kombinimize geçelim. Evet, geldik sırada 5. kombinime. Arkadaşlar hemen yine yakından gösteriyorum. Lacivert üzerine beyaz böyle çiçek efekti verilmiş gibi değişik şekiller var. Böyle fırça dokunuşu gibi ve kahverengi ve siyah detayları da mevcut. Elbiseyi aşırı beğendim arkadaşlar. O kadar hafif ve farklı bir kumaşı var ki hani koton değil, <laughs> aerobin değil, değişik bir kumaş. Böyle ribanalı gibi böyle fitilli geliyor gözüktüğü üzere. Çok güzel, çok rahat, efil efil giyer giymez hissediyorsunuz yani. Böyle bir, bu da lastikli bu arada. Tam orta kısmı lastikli. Yine ben lastik kısmına gelecek şekilde kendi kemeri olan hasır kemeri taktım. Şöyle sıkıştırdım fazlalığını da.
Böyle ne gri ne mavi, değişik bir yanar dönerli şekilde diyeyim. Biraz parlak bir şal tercih ettim üstüne de. Şöyle boydan da göstereyim. Çok güzel, yine efil efil bir elbise. Gerçekten bunu aşırı beğendim yani ve bir sonraki kombinimize geçelim ve sonuncu kombinimiz olacak bu da. Evet, geldik sonuncu yani 6. kombinimiz arkadaşlar ve en sevdiğimi sona sakladım. En bayıldığımı daha doğrusu. Biliyorsunuz bu sene turuncular çok moda, böyle canlı canlı. Bu elbiseyi de o şekilde tercih ettim. Böyle kendinden beyaz çiçekleri var. Bir gölge gibi yani, ayrıntıları çizilmemiş. Kol kısmı buradan lastikli. Böyle açılıyor, böyle volanlı geliyor biraz. Bu elbisede lastik yok. Tamamen böyle dikilmiş, biraz büzgülü bir şekilde dikilmiş. <laughs> Şöyle göstereyim. Ve yine aynı kumaştan bir kemer detayı var. Ben böyle arkaya doğru taktım. Şöyle salaş bir şekilde bıraktım arkaya doğru. Bu mesela %100 koton bir kumaş. Hiç böyle alaşım vesaire yok. Direkt zaten fark ediliyor yani. İncecik, iç göstermiyor asla. <laughs> Çok beğendim. <laughs> Böyle aşağı doğru şurada bir kat geliyor. Tekrar açılıyor. Bu şekilde bir elbisemiz. Bunu da beni her zaman <laughs> gördüğünüz bu sarı da değil, bej de değil, böyle ara bir renk olan bir şalımı taktım. Bunu yakıştırabildim. Buna bence beyaz çok yakışır. Ama beyaz hani çok tercih edilen bir renk değil. Bunun arası bir şey olabilir. Daha böyle turuncuya yakın bir şeyler de olabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar kombinlerim böyleydi. Hangisinden çok beğendiniz ya da hiç güzel değil falan da <laughs> diyebilirsiniz yani. Sonuçta zevkler, renkler tartışılmaz. Bunlar ayrı konular. Evet, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tekrardan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.